Herkese merhaba. Fujifilm X T yüzün menüsünü inceliyoruz ve fotoğraf çekmeye ya da video çekmeye başlamadan önce yapacağımız ayarlardan bahsedelim. Evet, hemen başlayalım. Menü tuşuna bastığımızda hemen gelen ilk A F M F ayarı diyor. Bu A F M F ayarına otofokus, manuel fokus ayarı demek. Girdiğimizde odak alanı diyor. Gördüğünüz gibi tek nokta. Şuradaki büyük tekerleğe basarak geniş, tek nokta ya da bölge, geniş bölge seçeneklerini seçebiliyoruz. OK dedim. Fokus modu tek netleme, devamlı netleme ve manuel netleme olmak üzere üç ayrı seçenek mevcut. Hangisini istiyorsanız bunun ayarını bozmadan tek nokta netleme, tek netlemede kalsın. Otofokus kipi, yani otomatik netleme kipi burada tamamı seçili. Yani az önce gösterdiklerimin hepsi olsun seçiyorum. Eğer geniş bölge ya da tek seçerseniz az önceki odak alanında hepsini göremezsiniz. O yüzden tümü seçili. Tümü yapın. Bırak fokus önceliği demiş. A F S önce seçimi. Bırak da gördüğünüz gibi. Bu ayarı çok ellemenize gerek yok. Otofokus, manuel fokus aynı anda açık mı kapalı mı? Aça getirin bunu. Yüz göz tanımlama ayarı şu anda kapalı da. Eğer portre çekiyorsanız çeşitli seçenekler mevcut. Yüz açık göz kapalı, yüz açık göz otomatik, yüz açık sağ göz öncelikli, yüz açık sol göz öncelikli ya da yüz kapalı göz kapalı gibi. Dediğim gibi portre çekmiyorsanız kapalı olsun. Portre çekeceğiniz zaman açık hale getirebilirsiniz. Otofokus öncesi kapat seçili. Kapata getirin onu. Yardım ışık. Bu karanlıkta makinenin kolay netlemesini sağlamak için ön tarafında bir ufak bir lamba var. Oradan ışık veriyor. Bunu kapatın. Gerek yok. Çünkü karanlıkta kişi çekiyorsanız zaten yüzün öyle bir ışık gelmesi rahatsız edecektir. O yüzden ihtiyaç duyarsanız açabilirsiniz ama genel olarak kapalı dursun. Bırakma kipi basılırken açık hale getirin. I S O ayarı buradan otomatik üç, otomatik iki, otomatik bir ayarları var. Bunları yapacağım, nasıl yapacağımızı daha sonraki videoda göstereceğim otomatik ayarın. Onun dışında Fujifilm X T yüzün en düşük I S O'su iki yüz. iki yüze getirebilirsiniz. iki yüz, iki yüz elli buradan ayarı. Şu anda otomatikte kalsın.
Evet, görüntü boyutu üçe ikiye getirin. En yüksek boyutta. Daha düşük. Eğer daha düşük çekmek istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. on altıya dokuz, bire bir gibi. Bunların üçü en büyük fotoğrafı çekenler. Bir altta L yazanlar. Hemen altta M var. Yine üçe iki ama biraz daha küçük fotoğraf çekiyor. Medium anlamında. Siz large'a getirin. Ama eğer çok yer kaplamasını istiyorsanız M ya da S seçeneklerinden birini de getirebilirsiniz. En iyisi yine de large ve üçe ikidir. Olabilecek en iyi kalitede çekin. Görüntü kalitesi fine, normal, fine artı normal, pardon, fine artı raw demiş. Ya bu JPEG çekiyorsanız fine'da dursun. Eğer JPEG artı raw çekiyorsanız da fine artı raw'a getirin. Şu anda JPEG'e ayarlı. En iyi kalitede olsun yine. Devingen alan otomatikte. Bunu daha sonra başka bir videoda yine işleriz. yüzde yüz, yüzde iki yüz ve yüzde dört yüz seçenekleri var. Bu kontrastın fazla olduğu, açık alanların ve kapalı alanların fazla olduğu fotoğraflardaki dengeyi sağlamak için otomatikte durmasında bir sakınca yok şimdilik. Evet, ikinci menüye geçtik. Film benzetimi. Burada Fujifilm'in değişik film modları var. Klasik Chrome, ProNeg High, ProNeg Standard. Şu tek renkleri geçelim. Astia, Velvia gibi. Provia Standard gibi. Bunlardan hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz. JPEG çekiyorsanız Fujifilm'in bu film simülasyonları çok ünlüdür. Ben genelde klasik Chrome kullanıyorum. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Film benzetim dizisi. Eğer o az önce dediğim seçeneklerden Astia mı, ProNeg High mı, Velvia mı seçeceğini bilemiyorsanız üç ayrı seçenek ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bir, iki, üç tane var burada. Bir tanesini Classic Chrome, bir tanesini ProNeg High, bir tanesini de Astia'ya ayarladım ben. Şimdi istediğinizi seçebilirsiniz. Fotoğraf çektiğinizde bir tane çekmek yerine üç ayrı fotoğraf çekiyor. Her birine ayrı film simülasyonu uygulamış oluyor. Kendi kendine çek. Şu anda kapalı durumda. Gördüğünüz gibi şurada iki, iki saniye ayarlı, on saniye ayarlı. Bunlar iki saniyede on saniye ayarlarsanız deklanşöre bastıktan iki saniye sonra ya da on saniye sonra fotoğraf çekiyor. Yüz otomatik net enstantaneye geldiği zaman, yüzü algıladığı zaman kamera direkt fotoğraf çekiyor. Bir altında gülümseme. Burada da kişinin gülümsediğini görünce fotoğraf çekiyor. Bunlar işte deklanşöre basmaya gerek kalmadan çeken ayarlar. Ahbap çeşitli level'ları var, seviyeleri var. üç seviye. İki kişinin kafasının birbirine yakınlığına göre algıladığında fotoğraf çekiyor.
Ee, birden üçe doğru gidiyor. Sanırım üç en yakın olsa gerek. Çok kullandığım bir seçenek değil. Grup fotoğrafı şurada üç kişiyi ayarlı. dört kişi, iki kişi, bir kişi. üç kişiyi gördüğünde kamera fotoğraf çekiyor direkt ve kapalı. Şu anda kendi kendine çek ayarı kapalı. Kullanacağınız zaman açabilirsiniz. Ara zamanlı çekim buradan. Ara zamanı, bu başka bir videoda işleriz bunu ama ara zamanlı timelapse yapabiliyorsunuz. Hızlandırılmış film modunda kaç? bin seksene altmış F P S'ye ayarladım. Siz de öyle yaparsınız. Beyaz dengesi ayarı, otomatik ayar var, kişisel ayar var, Kelvin ayarı var ya da standart gün ışığı, bulutlu, floresan ışıkları gibi ayarlar var. Otomatikte sürekli tutabilirsiniz. Tabi RAW çekiyorsanız daha iyi olur ama JPEG çekiyorsanız Kelvin olarak ayarlamayı öğrenmeniz yararınız olacaktır. Ama dediğim gibi otomatikte tutmanızda da hiçbir sakınca yok. Otomatik ayarda gayet yeterli. Otomatik değiştirebiliyorsunuz. Ben şu anda artı üç, eksi üçte tutuyorum. Renk artı bir, keskinlik artı bir, parlak alan renk notları sıfır, gölge alan renk tonları sıfır, gürültü azaltma, bu kumlanma dediğim şey eksi iki, çok olmasın. Uzun pozlama değerine kapat ve aç var. Kapalıda tutun bunu. Auto exposure braketleme ayarı var. Buradan yine bir başka bir videoda iz, işleriz. Foto, yani üç ayrı fotoğraf çekiyor. Biri fazla pozlanmış, biri az pozlanmış, biri de tam pozlanmış. Daha sonra H D R fotoğrafı elde etmek için bu fotoğrafları birleştiriyorsunuz. Dokunmatik ekran modunu ben off'ta tutuyorum şu anda. Kapalı ama seçeneklerimiz dokunarak çekim. Yani ekrana dokunduğunuz anda fotoğraf çekiyor. Otofokus ekrana dokunduğunuz yeri netliyor. Ben kapalı da dursun şu anda. Deneyerek görebilirsiniz siz de. Evet, bir sonraki menü dokunmatik yaklaştırma kapalı. Uyarlama ayarı elli milimetre de ayarlı. Burada çeşitli objektifler var. Şuradan geri dönelim. Bu Fujifilm hariç bir lens taktığınızda, Fujifilm markası olmayan bir lens taktığınızda o lensin milimetresini ayarlamanız için şimdilik elli milimetre durması bir sakınca yok. Herhangi birinde durabilir. Sonuçta Fuji lens takılı. Objektifsiz çekim, bunu kapat diyorsunuz. Bunun da sebebi eğer Fujifilm markası hariç third party denen üçüncü parti bir lens takıyorsanız onu kapalı tutmanız lazım. Yoksa makine lens olmamış gibi algılıyor. Kapalı tutarsanız o lenste çekebiliyorsunuz. Açığa getirirseniz Fujifilm harici bir marka lens taktığınızda çekim yapamazsınız.
M F yardımı, manuel fokus yardımı, standart var, odak tepe vurgulama. Yani burada çeşitli renklerde manuel netleme yaptığınızda nerenin net olduğunu size renk olarak gösteriyor. Ben mavi ve yüksek demişim. İşte size uygun olanı seçebilirsiniz renklerden. Işık ölçer, fotometre denilen şey çok alanlı, nokta ya da merkez ağırlıklı. Bunu çok alanlıya getirebilirsiniz. Kilit nokta A E odak alanı kapat. Flash temel ayarları. Bakalım buna neler varmış. Flash kipi arka perde netlemeye ayarlıymışım. Flash tel-, telafisi sıfırda benim. Kırmızı göz düzeltmeyi de kapalı tutuyorum şu anda. Video ayarlarına gelince film kipi bin seksen p'de altmış F P S. Eğer istediğiniz gibi çekebilirsiniz. elli F P S'de, yirmi dört F P S'de de çekebilirsiniz. Full H D'de çekmenizi tavsiye ederim. dört K'da yalnızca on beş F P S çekme gibi bir ayarı var. Yani video için çok uygun değil. Ama bunun sebebi dört K fotoğraf çek-, çekebiliyor makine. O ayar daha çok dört K fotoğraf için, dört K video için değil Fujifilm X T yüzde. En iyisi yine bin seksen p'de Full H D'de çekmek. Yüksek hızlı video şu anda kapat. Çekeceğiniz zaman açık hale getirebilirsiniz. Burada çeşitli seçenekler mevcut. I S O videoda ben otomatik kullanıyorum. Focus modu A F C'de, yani sürekli netleme. Manuel tek ya da dediğim gibi devamlı netlemeyi alabilirsiniz. Autofocus kipi çok alanlı değişken. Ben çok alanlıyı seçiyorum. Bütün ekranı aynı anda görüyor. H D M I çıkış bir göstergesi kapat. dört K film çıkışı S D kart. H D M I kayıt kontrolü on. Mikrofon seviye ayarı üçte. Çünkü ben harici mikrofon kullanıyorum. O yüzden eğer harici mikrofon kullanmıyorsanız daha yüksek tutabilirsiniz. Arttırabilirsiniz. Zaten çok fazla da seçenek yokmuş. dörde kadarmış. Okey diyorum. Mikrofon kumanda ise mikrofonda. Evet, I S kipi bu görüntü sabitleyici kipi. üç seçeneği var. Sürekli, sadece çekim ve kapatta. Sürekli yaparsanız video sü-, makine sürekli görüntü sabitlemeye çalışır. Sadece çekime getirirseniz yalnızca çekim esnasında görüntüyü sabitler ya da kapatabilirsiniz eğer tripodla ya da gimbal'la çekiyorsanız. Ben o yüzden bunun en iyisi fotoğraf için sade çekime, sadece çekimi ayarlamak en iyisi. Çünkü sürekli çekime yaparsanız fotoğraf çekmediğiniz anda da makine sürekli netleştirmeye çalışacaktır. Sarsıntıyı engellemeye çalıştıracaktır. O yüzden fazladan pil yer, hiç gerek yok.
Dijital gövde engeli aç. Kablosuz iletişim makineden cep telefonunuza ya da tabletinize fotoğraf aktarmak için. Enstantane tipi Fujifilm X T yüzün manuel enstantanesi ve elektronik enstantanesi var. Manuel ve enstantane ikisi ben aynı anda açık kullanıyorum. İster elektronik enstantaneyi sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Ben ikisini de açık tutuyorum. Elektronik yakınlaştırıcıları aç. Ve evet. Çekim menüleri bitti. Şeye gelelim. Makine ayarlar, temel ayarlar menüsüne gelelim. Yanında bir tamir anahtarı olan simgesi. Tarih, saat, buradan tarih saati ayarlıyorsunuz. Yıl, ay, gün, tarih zaten ayarlı şu anda. Geri dönelim. Zaman farkı demiş. Yurt, yerel, ben Türk, yurt seçerseniz Türkiye'nin saatine göre ayarlarsınız. Dil, şu anda Türkçe, İngilizce, Türkçe, hangi dili kullanıyorsanız. Sıfırla, sıfırla neymiş? Çekim menüsü sıfırla, u, yaptığımız bütün ayarları sıfırlıyor. Ona hiç girmiyoruz. Ses ve flash aç. Bunu kapatırsanız böyle makineye netlemeye bastığınızda hiç ses gelmez. Dırıt sesi gelir ya tek nokta netlemede. Onu kapatır. Gereksiz gürültü ya da ışık çıkartmaması içindir. Açık ya da kapalı tutabilirsiniz. Ses ayarları, sesin seviyesi. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşlem sesi, çekim sesi. Ben genelde en düşük seviyede tutmaya özen gösteriyorum bunları. Siz kendinize uygun yapabilirsiniz. Ekran ayarları. Gösterim kapat. Gösterim dediği fotoğraf çektikten sonra ekranda hemen ön izlemesini gösteriyor. Her fotoğraftan sonra gösterdiği için kapattım. Gerek yok. İş, işlemi yavaşlatır. E V F otomatik döndürme ekran aç. Çünkü dik çektiğinizde, dik çektiğinizde ve dik göstermek yerine bütün ekrana yayıyor. Açık tutabilirsiniz. Post kipi manuel ön izleme aç. Bakaç aydınlık otomatik. Vizör rengi sıfır. Ekran aydınlık sıfırda tutuyorum. Fazla parlak yaparsam pil yer. O yüzden en iyisi sıfırda tutmak. L C D rengi sıfır. Resim efekt ön izleme açıyorum. Buradan play tuşunda fotoğraf izlemeye bastığımda eğer film simülasyonları varsa RAW artı JPEG çektiğimde onu gösterecektir bana ön izlemeli halini. Çerçeve kılavuzuna çeşit dokuzlu yirmi dörtlü H D kadraj var. dokuzluyu ayarlamak mantıklı. Gösterme döndür, kapat. Netleme kapat. Açlı kapat seçenekleri var. Kapalı da dursun. Netlik ölçüm birimi metre mi fit mi? Amerikalı değilseniz metreyi kullanacaksınız.
Kişisel ayarları gösterde ise hepsini seçin. Ya da hepsini seçmeyin, siz bilirsiniz hangisini görmek istiyorsanız ekranda. Ben görmek istediğim her türlü ayarı <laughs> kutusunun yanına tikledim. Kılavuz çizgilerini görmek istiyorum, cetveli görmek istiyorum, makine düz mü duruyor, yamuk mu duruyor diye odak çerçevesi, mesafeyi, yoğunlukta her şeyi göstermesi için çekim modunu, diyaframı, enstantane, I S O'yu, bir her şeyi göstermesi için gördüğünüz gibi ayarladım. İstemediğinizi kapatabilirsiniz. Böylece ekranda fazla bilgi olmaz. Daha sade bir ekranınız olabilir. Düğme ayarı, işlev fonksiyon ayarı demiş. Buna geldiğimizde Fujifilm'in değişik fonksiyonları ayarlayabildiğiniz çeşitli tuşları mevcut. Burada gösteriyor zaten. Şu yukarıdaki fonksiyon tuşunu mesela geldiğimizde seçeneklerden herhangi birine istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ben yukarıdaki küçük fonksiyon tuşunu bozmayayım. Kablosuz bağlantıya ayarlamıştım. Ona bastığımda direkt telefonla fotoğrafları telefona aktarabiliyorum. Diğerleri de ekrandaki dokunmatik fonksiyon tuşlarını gösteriyor. Sağa, sola, yukarı, aşağı, swipe kaydırma yaptığınızda her birini ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki gördüğünüz şu normal şartlarda default olarak geldiğinde bu tekerlek Fujifilm'in film simülasyonlarını ayarlıyor. Ben onu I S O'ya ayarladım. Onu çevirdikçe I S O'yu değiştirebiliyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hızlı menü düzenleme kayıt kısmına geldiğimizde X T yüzün buradaki Q butonuna bastığımızda gelen hızlı ayar menüsündeki seçenekleri değiştirmemizi istediğimiz şekilde bize uygun şekilde ayarlamamızı sağlıyor. Buradan herhangi birini değiştirebiliyorsunuz kolaylıkla. Ben bunları kendi kullanacağım şekilde ayarladım şu anda. Evet, peki bastık, sonlandırdık. Netleştirme halkası ayarı sağa doğru değiştirmedim. Dokunmatik ekran ayarına geldiğimizde dokunmatik ekran açık kapalı aç. Electronic Viewfinder yani vizör dokunmatik ekran ayarları. Alan ayarı kapat da. Güç yönetimi otomatik kapanma iki dakikaya ayarladım. beş dakika, iki dakikaya ayarlayabiliyorsunuz. Bunu iki dakika tutmanız sizin için yararlı olur pil tasarrufu açısından. iki dakika boyunca makine işlem yapmadığında kendini uyku moduna alıyor. Yüksek performansı kapatın. İhtiyacınız yok. Boşu boşuna pil harcamaktan başka bir işe yaramaz. Sensör temizlemeye gelince uygulaya geldiğiniz zaman anında sensörü temizliyor.
Açık konumda kapat, kapalı konumda aça getirdim ben. Böyle olduğu zaman makine ilk açtığında sensörü temizlemiyor. Kapalı konumda aç dediğimiz için de makineyi kapatırken önce sensörü temizliyor, sonra makineyi kapatıyor. Ben bu şekilde ayarladım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hem açmada hem kapatmada sensör temizlemeyi ayarlayabilirsiniz. Veri ayarı kaydet. Kare sayısı devamlıya getirin. Yeni S D kart taktığınızda fotoğraflara verdiği numarayı kaldığı yerden devam etsin. Özgünlüğü koru aç. Dosyada değiştir. Buradan dosyalarınıza hangi ismi vermek istiyorsanız oradan isim seçebiliyorsunuz. Tarih damgası kapat. Fotoğraflarda tarihin çıkmasını istemiyorum. Gerek yok. Renk hacmi S R G B. Bağlantı ayarları buradan makinenin tabletlerle de cep telefonuna olan bağlantısını ayarlıyorsunuz. Daha sonra başka bir videoda bakarız. Biçimliğe geldiğimiz zaman da S D kartta kayıtlı olan bütün fotoğrafları siliyor. Kartı biçimliyor makinenin formatına uygun hale getirmek için. Evet, Fujifilm X T yüzün menüsü basitçe bu kadar. Gördüğünüz gibi çok karışık değil ve oldukça kapsamlı bir menüsü var. Siz de bu şekilde makinenin ayarlarınızı aynı şekilde yapabilirsiniz ya da size daha uygun birkaç değişiklik yaparak kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.